Tüm dünyada yaklaşık 300 milyonluk bir aile, 4,5 milyon kilometre karelik bir coğrafya, yaklaşık 2 trilyon dolarlık ekonomik büyüklük. Türk dünyası. Eklenir, zenginleşir, güçlenir ve özünde hep bir oluruz. Orta Asya'da kök salıp Kafkaslardan Anadolu'ya, Avrupa'ya ve dünyanın dört bir yanına yayılan bu güçlü kardeşlik bağının ortak adıdır Türk Konseyi. 1992 yılında ilk adım atıldı. 2009 Nahçıvan Zirvesi'nde Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi, kısa adıyla Türk Konseyi, güçlü kurumsal kimliğine kavuştu. Hali hazırda konseyde Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye ve Özbekistan tam üye, Macaristan ise gözlemci üye statüsünde yer almaktadır. İstanbul'da daimi sekreteryası, Budapeşte'de ise Avrupa Ofisi bulunan Türk Konseyi, üye ülkeleri arasında ekonomiden ulaştırmaya, turizmden eğitime, gençlik ve spordan sağlığa, 20'den fazla farklı alanda çok yönlü işbirliğini hayata geçiriyor. Türk Konseyi, Ortak Türk Ticaret ve Sanayi Odası, Türk Yatırım Fonu, Trans-Hazar Ulaştırma Koridoru, Kardeş Limanlar Süreci, Sağlık Bilim Kurulu, Sağlık Koordinasyon Komitesi ve Tedarik Zinciri Grubu, Orhun Öğrenci ve Akademisyen Değişim Programı, Modern İpek Yolu Ortak Tur Projesi, Uluslararası Gençlik Kampları, Gençlik Festivalleri, Üniversite Spor Oyunları, Gençlik Platformu ve benzeri pek çok proje ve mekanizmalarla üyeleri arasında ortak çalışmalar yürütmektedir. Konseyin tüm projeleri yalnızca üye ülkeler için değil, bölgede ve dünyada barışı, kalkınmayı ve işbirliğini hedeflemektedir. İlk 10 yılını somut kazanımlarla tamamlayan Türk Konseyi, 2040 vizyonuyla üyeleri arasında daha derin işbirliğinin hedeflendiği yeni bir döneme girmektedir. Türk Konseyi bir araya geldiğimizde sahip olduğumuz gücü temsil etmektedir.